Hoş geldin Hatice.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Şimdi şöyle ki benim bir takı sponsorum var.
Hı hı.
Bana bu kolyeyi hediye etmişler.
Hı.
Ee, onları ziyarete gidiyorum. Yeni ciciler almaya.
Peki, gel bakalım.
Geleyim.
Nil.
Buradayım Hatice.
Hı hı.
Ne yaptın? Ne yapıyorsun? Bu nedir yani?
Rahat, kendimi içinde rahat hissettiğim şeyleri giyiyorum.
Bu nedir ya?
Kendi tarzım.
Kendi, senin kendi tarzın bu mu?
<laughs> Evet. Evet.
Bunu itiraf ediyor musun buradan?
Evet.
Peki, teşekkür ederim.
Bundan sonra beni hep bu tarz kıyafetlerle göreceksiniz.
Hepiniz duydunuz değil mi? Böyle bir tarz olabilir mi? Bu tarzla neyi ifade etmek istedin? Bana bir anlatır mısın? Bu bot, pantolonun beli burada, bileği burada, o kürk.
Yok mu böyle pantolonlar? Yok mu böyle ayakkabılar?
Göğüslerin zaten iri, buradan kolye takmışsın, iyice çıkmış.
Yok mu böyle? E ne yapayım canım?
Çantan ne alaka?
Nasıl ne alaka?
Ya tamam, ya bir şey söyleyeceğim. Ne yapmaya çalıştın? Bununla nereye gidiyorsun?
Takıcıma gidiyorum.
Nereye?
Merak etme, gece kulübüne gitmiyorum canım.
Nereye gidiyorsun?
Takıcıma gidiyorum. Takı sponsorum var.
Takı sponsoruna gidiyor.
Ona bir şeyler almaya gidiyorum yani.
Aldın?
Hı?
Pantolonunu yeni mi aldın?
Yok, yeni değil yani, biraz biraz eski.
Yani sürekli giydiğin bir pantolon.
Hı hı.
Sen böyle bir riski nasıl aldın?
Hı hı. Aldım işte riski.
Bunları birbirine gerçekten nasıl uydurduğunu anlamıyorum.
Artık son haftalar ya, o yüzden.
Hatice, geldiğin en kötü halinsin benim için, biliyor musun?
Ay sen bir kendine
Peki, peki.
Çok kötüsün.
baksana ya Nilcim, Allah aşkına ya.
Hiç beğenmedim.
Peki Gizem neden sordun?
Acaba birinden fikir alarak mı giyindin? Yani ben senin bu kısalıkta, bu bol, bu çok farklı bir tarz. Yani zaten jüri şimdi yorumlayacaktır.
Hı hı.
Bir şeye gitmeye çalıştığını düşündüm. Ya da bunu birisi sana söyledi diye düşünüyorum yani.
Sadece denemek istedim. Yok, kimse söylemedi. Ben sadece dergileri karıştırırken çok fazla gömüldüm zaten <laughs> dergilere bu aralar.
Styling'in var mı senin?
Bakıyorum ve içinde rahat hissettiğim şeyleri denemeye çalışıyorum. Yani hepsi bu.
Güzel. Tuğçe.
Hı hı.
Algılamaya çalışıyorum önce. Hani nasıl böyle buraya gelebildiğini. Ee, ya yorumsuz kalmak <laughs> istiyorum kıyafetin karşısında.
Hı hı.
Ee, keza e, biraz önce sinirlendim ama çok gereksiz buluyorum. Çünkü sen bana bunu söyleyebilecek kadar beni tanıyan bir insan değilsin. Ee, başka arkadaşlarım söylese çok alınabilirdim. Ama seninle alakalı o kadar bir alınganlık da yapmaya gerek yok.
Benim de hissiyatlarım var Tuğçe'cim, gözüm var yani, anlatabiliyor muyum?
Tabii senin a- a- e, algılarını anlayabiliyorum. E, yapmaya çalıştığın bu algı e, şeyini de e, algılayabiliyorum. E, ifade etmeye çalıştığın ya da yansıtmaya çalıştığın şeyi de anlayabiliyorum.
İfade et o zaman, anla.
Ama e, kimse aptal değil. Kimseyi aptal yerine koymayalım bence. E, sen benim genel olarak kuliste giydiğim her kombinime muhakkak bir eleştiride bulunuyorsun. Doğru mu?
Biraz önce herkes sana yüklenirken aynı şeyi, elbiseyi giymişsin derken sana ben farklı buldum elbiseyi dedim.
Onunla alakalı demiyorum. Aa, bununla alakalı konuşmuyorum.
Sevil de orada. Yanlış bir cümle kurdum mu?
Bununla alakalı konuşmuyorum. Cuma şıklığım olsun.
Canım, eleştirmem gereken yerlerde eleştiri tabii ki yapacağım.
Bir saniye anlatabilir miyim derdim. Sen benim genel olarak bütün e, içerideki kombinlerimi Yani hani garip bakışlar, ah bunu mu giyeceksin, bu mu falan gibi yorumlar yapıyorsun.
Anlat.
Ve sonra dikkat ediyorum sana, biz seninle aynı odadayız.
Ben içeride mi yapıyorum?
Hatice müsaade et.
Sen gidip kombinini değiştiriyorsun. İçine sinmiyor.
Nasıl?
Hemen birilerini arıyorsun. Arkadaşlarım da görüyordur. elli kere kombin değiştiriyorsun.
Canım benim.
Bak birilerine uyarlıyorsun ya da birilerinden farklı olma çabası içeris- içerisiyle yani şu halini ona yoruyorum. Çünkü sen içeride bakıyorsun sürekli.
He, ben herkesi gözlemliyorum öyle mi?
Farklı olmaya çalışınca bu hale düşüyorsun. Bence yapma. Kendin gece nasıl geliyorsan bak senin iyiliğin için söylüyorum.
Canım.
Hatice'cim kötü kalple söylemiyorum canım.
İçeride o kadar uzun süre kalıyoruz ki bak ben yay burcuyum. Benim e, özelliklerim bak benim benim özelliğim ne var biliyor musun?
Ben de ikizler burcuyum. Benim de duygularım ve hislerim çok kuvvetlidir.
Bir kıyafet üzerimde çok kaldığı zaman daralıyorum ve değiştirmek zorunda kalıyorum.
Öyle mi? Ama burası yani sonuçta gece kombin yapıp buraya geliyoruz.
Evet. Evet.
Gece
Olabilir.
Peki.
yapmıyor musun?
Olabilir. Ben çok ürün
Kıyafetle ilgili bir yorum alayım mı? Ne olur?
Yani yorum yorum yapayım buna yani. Çok yani gerçekten benim e, hiçbir parçayı kullanamayacağım bir kombinle gelmişsin benim için.
yap canım. Teşekkür ederim.
Ben hiç beğenmedim.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın Hatice?
Hazırım.
Geçebilirsin. Hatice'ye ayakkabı iki yüz lira, pantolon yetmiş beş lira, çanta yüz elli lira, body elli lira, peluş üç yüz elli lira, aksesuar doksan beş lira.
Kelimelerin kifayetsiz kaldığı an dört.
Öyle mi?
Teşekkür ederim.
Mersi.
Evet.
Tamam, geçiyorum.
Puanımız dört. Geçebilirsin Hatice'ciğim.